Ne dediğini duydun mu lan herifin? Ne dedirttiklerini duydun mu?
Abi.
Mi abine? Çekti gitti herif. Gördün mü Ezel'i?
Abi.
Bir daha abi de yeminle çıkarırım kerpeteni Tefo. Dediklerini duydun mu? Gördün mü lan Ezel'i diyorum.
Abi! Sen Ezel'i gördün mü?
Ben de onu diyorum işte lan mal.
Ezel'i diyorum, Ezel'i, Ezel'i! Sen Ezel'i gördün mü?
Gördüm be canım.
Ben hiç böyle görmedim.
Ha. Tamam anladık.
Dayı gitti Ali abi. Ramiz dayı gitti. Şimdi Ezel de... Ne oluyor Ali abi ya? Gördün mü Ezel'in yüzünü?
Gördüm. Görmez olaydım ama. Gördüm be Tefo. Ben daha önce de gördüm öyle. İçerideyken de gördüm böyle yüzünü. Hay Allah ya Tefo.
Dağıttılar abi bizi.
Dağıttılar Tefo.
Ya niye öldürmediler? Niye bitirmediler işimizi?
Bitirmediler.
Abi?
Ezel. Ezel'i ayırdılar. Ezel'i bizden ayırdılar Tefo.
Ya ama Cengiz...
Sırf sadistlik yapmadı Cengiz. İyice ezdi lan adamı. Bile bile lan işte.
En zayıf anını beklediler. En zayıf anında yapsınlar diye.
Bul Tefo, bul, bul, bul Ezel'i bul Tefo. Bul Ezel'i. Ha!
Hoş geldin.
Çok kötü geliyordu telefonda sesin, hemen koştum. Bu kadar oldu.
Nereden çıktı bunlar?
Bir şeyler yapayım dedim, en iyi bunları yapıyordum. Hem sen benim daha ne kadar iyi bir aşçı olduğumu görmedin. Bir dakika. Bak, bak, bak. Bitmedi daha.
Bade.
Abi neredesin?
Ne oldu?
Geliyorum abi, yanına geleceğim. Neredesin?
Tefo. Ne dedim ben size? İkinize de. Benden uzak durun demedim mi?
Duracağım. Hiç konuşmayacağım. Sokulmayacağım yanına. Vallahi de billahi de duracağım. Ama de bir bana neredesin?
Of Tefo. Tamam gel. Şeydeyim. Niye yapıyorsun bunları?
Yapabiliyorum çünkü.
Yapamıyorsun. Zorluyorsun kendini güleyim diye. Ama ağlıyorsun her gece yurda gidince. Her gece ağlaya ağlaya uyuyorsun benim yüzümden. Bu böyle olmayacak, bitireceğim diyorsun. Sonra beni görüyorsun, vazgeçiyorsun. Çünkü cesaretin yok. Çünkü senle ben bir ara oldu aramızda bir şey. Çok güzel bir şey oldu. Onu bırakmaya cesaretin yok.
Bu şey oldu. Ağır oldu biraz.
Her şey ağır Bade. Benle berabersen her şey ağır. Daha bilmiyorsun bile neler olduğunu. Ama hafiflemeye ihtiyacımız var. İkimizin de.
Hı?
Diyorum ki,
Ben tatlı da yaptım. Onu da göstereyim mi? Önce beceremedim sandım, yaktım sandım ama... Alsana bir çatal.
Bade bir şey diyorum ama sana.
Hatırım için ama. Bir tadına bak, bayılacaksın. Müptelası olacaksın, bir daha bırakamayacaksın.
Oldum zaten müptelası.
Neden yemiyorsun o zaman?
Zaten çok güzel biliyorum. Benim layık olamayacağım kadar güzel. Ama dokunamam sana. Sana artık dokunamam Bade. Ben mahvediyorum seni.
Sen de mahvoluyorsun ama şimdi.
Ben hak ediyorum.
Etmiyorsun. Hem ben sana söz verdim. Seni bırakmayacağım dedim.
Dön sözünden. Hak ediyorum.
Özlersin beni. Dayanamazsın.
Çok özlerim. Çok özlerim. Ama dayanırım.
Ben de dayanabilirim. Gerçekten. Şimdi şey oldum. Şaşırdım biraz. Ama güçlüyümdür çok. Beklerim. Yapabilirim. Gerçekten. İstemiyorum ayrılmak. Sen de istemiyorsun.
İstiyorum.
Yalan söyleme.
En iyisi bu Bade. Senin için. Efendim Tefo.
Geldim abi, geldim. Abi ne oldu?
Yok bir şey. Arabama çarptılar.
Orada kal abi. Geliyorum ben. Geldim, geldim.
Ne yapacaksın Tefo? Gelip de ehliyetlerini mi alacaksın? Ne yaptın?
Abi kusura bakma, vallahi görmedim ya.
Kocaman arabayı mı görmedin?
Abi kusura bakma, radyoya dalmışım, uykusuzluk. Sen de bırakmışsın yolun ortasına. Abi patronu alacağım diye ya.
Tamam dert değil ya.
Abi baksana ne yaptım ben ya. Kaç paradır şimdi bunların sıfırı ya?
Han nerede?
Bak işte abi bak şurası.
Bir şey yok be kardeşim. Tamam o dert değil ya.
Abi geldim, bir şey yapma. Bir şey yapma, duyuyor musun beni? Alo! Hay.
Ama istersen ben sana şey yapabilirim yani, ehliyetimi verebilirim.
Olur abi.
Ha?
Abi! Ezel! Abi! Abi!
Ha Tefo.
Ezel! Abi! Abi iyi misin? Abi silah sesi duydum.
Yok Tefo, bir şey yok.
Geldim abi. Vurkaç'tayım. Sen neredesin? Görmüyorum.
Çıkmam gerekti Tefo. Bekle orada, geleceğim ben.
Abi! A Ezel nereye gitti?
Ezel Bey hiç gelmedi bugün buraya.
Efendim?
Gelmeyecek abi, yalan söylüyor.
Ne oluyor lan? Kim?
Ne olmuş? Ki, kime ne olmuş?
Ezel abi, Ezel Vurkaç'tayım gel dedi. Duydum abi.
Ne duydun?
Ne, ne olmuş? Ne duymuş?
Yavrum bir dakika. Tefo ne duydun?
Silah sesi. Ezel'le telefondaydım, silah sesi geldi kulağıma.
Tamam. Neredesin söyle, geliyorum.
Yeter. Yeter. Yeter.
Yok. Gitme, gidemezsin.
Bir şey olmayacak Azat. Ezel'e yardım edeceğim.
Başkası etsin. Başkası etsin, adam göndersen. Sen gitme ne olur.
Yavrum Ezel bu. Bu Ezel. Hadi, hadi bırak beni. Hadi.
Bırakmam. Bırakmam. Bırakmam, sen de gitme ne olur, sen de gitme.
Bugün konuştum onlarla.
Kimle konuştun?
Kenan'ın elçileriyle.
Babamın katilleriyle oturdun konuştun. Ne dedin?
Kızma tamam dur. Bitirmek istiyorlar. Ateşkes istiyorlar.
Sen ne dedin?
Ben bir şey demedim. Ezel tamam dedi.
Oh! Oh!
Sen de mi?
Ne ben de mi? Ne sanıyorsun Ali? Annem öldü. Babam öldü. İntikam mı diyeceğim sanıyorsun? Ne sanıyorsun? Bu dünyada kimsem kalmadı. Ne sanıyorsun? Bu ne bu? Bu ne? Burada benim bebeğim var. Senin bebeğin var burada. Tabii ki ben de. Görmüyor musun ya? Görmüyor musun? Korkudan ödüm patlıyor. Görmüyor musun? Tabii ki ben de. Gitmeyeceğim dedim. Gitmeyeceğim dedim.
Özür dilerim. Kalamam kuzu. Affet. Gideceğim. Ama geri geleceğim. Söz söz sana geri geleceğim. Söz.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim. Geleceğim geri. Geleceğim.
Gitmeyeceğim dedin.
Geleceğim lan çocukları. Hiçbir şey yapamazsınız.
Temmuz Bey'in antika mermer dükkanı. Buyurun.
Akıllı çıktı.
Ne kadar akıllı.
Bu kadar.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Yok. Biz hallederiz.
Bir ter atalım.
Sonra gideriz.
Neden sonra?
Ailesini ziyaret edeceğiz önce. Annesini seveceğiz. Olur mu?
Olur.
O zaman gelir mi?
Gelir.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum. Yıkadılar, aldılar, götürdüler. Babamdan ummazdım bunu. Kör oldum. Siz hiç hamama gittiniz mi? Ben gittim, lambanın biri söndü. Gözümün biri söndü, kör oldum. Tepede bir gökyüzü vardı yuvarlak. Şöylelemesine maviydi, kör oldum. Taslara gelince hamam taslarına, taslar pırıl pırıldı, ayna gibiydi. Taslarda yüzümün yarısını gördüm. Bir şey gibiydi, bir şey gibi kötü. Yüzümden ummazdım bunu, kör oldum.
Kim kazanmış ki?
Ben kazanacaktım seni. Bu şehri.
Sizin hiç babanız öldü mü? Benim bir kere öldü. Kör oldum.